Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte miniş koleksiyonumu sayıyoruz. Biliyorsunuz ki bir önceki videomda sayamadık. Çünkü vaktim yoktu ama bugün bolca vaktim var. Ve şimdi sizlerle birlikte miniş koleksiyonumun hem renklerini ayırıp hem en sevdiğim minişleri gösterip hem de sayacağız. O zaman elimi şıklattığımda bu minişleri renklerine ayırmış olacağım. Bakın şimdi. Ve işte arkadaşlar. Şimdi minişlerimi renklerine göre ayırdım ve size teker teker tanıtacağım. Öncelikle kahverengilerle başlıyoruz. Oraya gidelim. İşte arkadaşlar burada kahverengi minişlerim var. Şunları kenara çekelim. Şimdi arkadaşlar kahverengi minişlerden en sevdiğim miniş bu miniş. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki ben bu minişi çok seviyorum. Zaten bazı videolarımda öyle oynuyordu bu miniş. Bu minişin adı biliyorsunuz ki bilmeyenler de vardır diye söylüyorum. Ay elimden düştü arkadaşlar. Bu minişin adı Kiraz. Kiraz koydum arkadaşlar. Gerçekten çok tatlı bir miniş. Bakın üzerinde bir kalp resmi var. Şöyle kalp. Yüzüne koymuşlar. Umarım nettir. Arada sırada bulanık oluyor. Evet arkadaşlar bu kahverengi minişlerin arasından en sevdiğim miniş bu miniş. Aslında şunu da çok seviyorum. Biliyorsunuz bilmeyenler de var. Aslında bu arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Bu yeni bir miniş arkadaşlar. Görmenler şöyle. Bunu biz yeni aldık. Çünkü böyle yeni aldık, yeni miniş aldık. Çünkü böyle minişlerin böyle eskimeye başlamıştı. O yüzden biz de yeni miniş alalım dedik ve yeni miniş aldık. İşte bunun adını da Mina koydum. Böyle bir çok güzel bir minişim var. Burada da bunu videolardan tanıyorsunuzdur ama adını hiç söyledim mi bilmiyorum. Bunun adı da bir dakika arkadaşlar. Bunun adı da kahve zıp zıp. Aslında hemen şöyle sarı renklerden şöyle bir minişi göstereyim. Bunun adı zıp zıp. Bu bir tavşan. Bu da bir kanguru. Bu da çok zıplayabiliyor. O yüzden ben bunu zıp zıp kahve koydum. İkisinin de aynı olamazdı. O yüzden ben bunun adını zıp zıp kahve koydum. Bunu koyalım. Bu minişi de çok seviyorum. Baksanıza kafası çok güzel oynuyor. Şöyle bir bakıyorum. Bir de şu erkek minişi çok seviyorum arkadaşlar. Gözlerine bakar mısınız? Kartan çiçek. Evet çiçek. Çiçek var gözlerinde.
Ben bu minişi de çok seviyorum ama bu çok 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 ama çok ama çok eski bir miniş. Bu zaten böyle ilk minişlerimden kalma bir miniş. Bunun da gözlerinde çiçek var. Şu da yeni, galiba bunu göstermiştim. Burada başka yeni olan var mı? Bunu bence size göstermemiştim. Şöyle bir göstereyim dedim. Bu da yeni miniş. Evet işte bunu da çok seviyorum arkadaşlar. Bunun da gözleri çiçekli gördüğünüz gibi. Bu da çok tatlı bir miniş. Bunu da çok seviyorum ben. Evet, diğer rengimize geçelim. Ve diğer rengimiz beyaz. İşte arkadaşlar kahverengiler burada ve beyazlar. Beyazlardan çok fazla beyaz minişim yok. Ama sizden bir yeni olanları göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu yeni bir miniş. Ben bunu genelde hem videolarda hemşire olarak kullanmayı düşünüyorum. Çünkü bakın ya doktor ya da hemşireye benziyor veya öğretmen veya öğrenci yaparım. Veya anne de olabilir, çocuk da olabilir. Belli olmaz. Bu da yeni bir miniş. Bunu da yeni aldık. Evet arkadaşlar, sevdiklerime geçirsek. Bunu çok seviyorum. Biliyorsunuz ki bunun adı Lina. Lina, evet Lina. Lina koymuştum. Bunun adı Pembe Çiçek. Şu üstünde pembe çiçek olduğundan adı artık Pembe Çiçek oldu. Zaten pembe çiçekti. Bunu da çok seviyorum. Evet arkadaşlar, diğer rengimiz sarı. Ay arkadaşlar burada bir beyaz kalmış. Özür dilerim. Evet arkadaşlar şimdi bu sarı neden bunları falan hep kahverengiye koymadım derseniz. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi kahverengiler. Şuradan bir miniş alayım. Kahverengiler böyle daha çok koyu oluyor. Gördüğünüz gibi koyu. Ben bu miniş mesela kahverengi. Mesela şu, bu, bu falan işte arkadaşlar. Onlar kahverengi ama bunlar biraz daha açık olduğu için ben bunları sarılara koydum. Şimdi başlayalım o zaman. Öncelikle yeni olanlara şöyle bakıyorum. Şu yeni. Aslında bunu böyle bir ay, 2 ay, 3 ay falan önce almışızdır. Bunu hiç videolarda gördünüz mü bilmiyorum ama aslında bu da yeni arkadaşlar. Bu eski çünkü bu eski yani böyle bir yıl falan yok ya, bir yıl olmamıştır. Böyle bir 5 ay 6 ay olmuştur bunu alalı arkadaşlar. Bu yeni. Evet, bu yeni arkadaşlar. Şimdi size buradan en sevdiklerimi gösteriyorum. Gördüğünüz gibi güneş işte burada. Gene ünlü minişlerimden, en çok sevdiğim minişlerimden biri. Güneş.
Bunu da çok seviyorum ben arkadaşlar. Çünkü burası simli, hem çok tatlı bir miniş. Bunu da çok seviyorum. Genelde güneşin kardeşi olarak kullanıyorum. Bunu da limon koydum. Bu kadar arkadaşlar. O zaman diğer rengimize geçiyoruz. Diğer rengimiz pembe. Evet arkadaşlar, pembeden öncelikle en böyle yenilerden başlıyorum. Yeni vardır çünkü. Bu yeni. Videolarda oynattım mı oynatmadım mı tam olarak bilmiyorum ama oynatmamış olabilirim. Bir dakika arkadaşlar. Bunu da sanırım oynatmadım hiç. Şöyle. Bunu tanıyorsunuzdur. Bir önceki koleksiyonumdan, bir önceki videomdan kalma Şekercik abla. İşte. Bu arkadaşlar yeni, gördüğünüz gibi yeni. Bunun adı da pasta koydum. Çilekli pasta koydum. Aslında ben bunun adını şey koymuştum arkadaşlar yani. Daha adını belirleyemedim. Arkadaşlar pardon, dilim dolandı bir an. Ben bunun daha adını belirleyemedim. Ama kısa zamanda belirleyeceğim. Aslında pembiş ya da çilek falan koymayı düşünüyordum. Ama zaten bunun adı pembiş gördüğünüz gibi. Şu ikisinin adı da çilek. Aslında şu ikisinin adı çilek değil. Bunun adı çilek. Bunun adı penguş. İşte bunun adı pembiş. Bunun adı ne koysam bilmiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum artık. Düşüneceğiz arkadaşlar. Evet. Bunun adını ben prenses koymayı düşünüyorum. Neyse. Videomuza devam, geri dönelim. Bunu da çok seviyorum arkadaşlar. Bu eskilerden kalma. Gene galiba şununla beraber almıştık. Şununla. Bir dakika arkadaşlar. Bununla beraber almıştık. Bu iki minişi beraber çıktı kutudan. Evet. Bu minişi çok seviyorum. Bu miniş de flamingo miniş. Flamingoları çok severim ben. Evet. Bu kadardı arkadaşlar. O zaman bir sonraki rengimiz gri. Aslında bunun içinde siyah da var ama başka siyah minişim olmadığı için ben griye siyahı koydum. Bunu da biliyorsunuz ki eskiden aydı ama böyle ay böyle sanki buna yakışıyordu da ay böyle ay canım acıyor gibi oluyordu. O yüzden ben bunun adını gece ile değiştirdim. Gece nasıl arkadaşlar? Gece. Artık bunun ismi Gece. Bunun ismi biliyorsunuz ki galiba hiç söylemedim ama şimdi söyleyeyim. Bunun ismi Ateş arkadaşlar. Ateş koydum çünkü böyle bir videoda bunun böyle gözlerinden alev çıktığını görmüştüm. O yüzden ben bunun adını Ateş koymak istedim.
Aslında arkadaşlar bu benim çok sevdiğim bir miniş değil. Sadece böyle adını söyleyeyim diye göstermek istemiştim. Bunu çok seviyorum işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu da biliyorsunuz genelde yaşlı dede rolünde oynatıyordum. Bunu da genelde köpek rolünde oynatıyorum. Evet, gri minişlerimiz bu kadardı. Sıradaki rengimiz mavi ama arkadaşlar aslında bunun blusu olması gerekiyordu bunun altında. Ama bunu koymak zorunda kaldım. Aslında bu bunundu. Bu kafa bunundu. Ama arkadaşlar ben böyle yapmak zorunda kaldım çünkü koptu. Bu bundan, bu da bundan koptu şu. Bundan. O yüzden değiştirmek zorunda kaldım. Bayağı yakıştı ama arkadaşlar. Ha bakın. Bunun adı ben de şey koydum. Böğürtlen koydum. Aslında böğürtleni şu mor minişlerimden birine koyacaktım ama yani bunun ismini değiştiririm daha sonra. Bunu da olmuyor arkadaşlar. Takıyorum takıyorum kopuyor. Bunlar işte mavi minişlerim. Bunu da mavi minişler. Bu da mavi minişlerimden Cik Cik. Bu minişi de çok seviyorum. Ve mavi minişlerimiz bu kadardı. Sıradaki minişimiz yeşil minişler. İşte arkadaşlar burada çok sevdiğim bir yeşil miniş var. Bu böyle. Bu da gene ünlü minişlerimden biri Yaprak. Bunu da çok seviyorum. Bu da çok özel bir minişim. Bunu sorarsanız bunu daha yeni aldık. Bu da bir yavru miniş. Bu da bir balık miniş. Bu da yeşil renk. Bunu da çok seviyorum. Çok tatlı. Evet arkadaşlar, sıradaki rengimiz mor. Evet arkadaşlar ben moru da çok seviyorum. Pembeyi de çok seviyorum. Evet arkadaşlar, mordan en sevdiğim minişim Galaxy. İşte arkadaşlar. Galiba bunun adını hiç Galaxy diye Galaxy videolarımda oynatıyordum ama ismini söyledim mi hiç hatırlamıyorum. Eğer bilmeyenler olursa söyleyeyim, bunun adı Galaxy arkadaşlar. Bunu da ben genelde pizzacı olarak kullanıyorum. Evet. Bu da mor kartanesi. Ama ben daha bunun ismini belirleyemedim. Veya pırıl mor veya pırıl kartanesi gibi bir şey koyacağım. Veya pırıl kar işte. Bu minişi de çok seviyorum. Bu miniş de çok özel bir miniş benim için. Burada da çok güzel bir minişimiz var. Bu da kuş bir miniş. Bunu da çok seviyorum arkadaşlar. Şunun tatlılığına bakın. Çok şirin değil mi? Burada kırmızı bir kurdelesi var. Çok güzel. Çok şirin.
Evet. Bu kadardı. Şimdi tüm minişlerimi saymaya geçeceğiz ama öncelikle tüm minişlerimi size göstermek istiyorum. İşte arkadaşlar, benim tüm minişlerim burada. Ve şimdi hepsini teker teker sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bir dakika arkadaşlar. En baştan başlamamız gerekiyor. Çünkü yanlışlıkla ben kafalarla bacakları şey sarmışım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 59, 60. Oha arkadaşlar, tamı tamına 60 minişim var. Ben böyle bir sayı çıkacağını hiç ama hiç beklemiyordum. Gerçekten çok şaşırdım. Gerçekten sayınca bile şaşırdım. En son 49 minişim vardı. Şimdi ne kadar minişim var arkadaşlar ya. Gerçekten çok şaşırtıcı bir an oldu bu benim için. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Sizleri seviyorum. Bay bay.